Kimler neler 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 yazmış. Adam 45 euroya dünyaları aldı. Biz de 45 liraya don alamıyoruz. Güzel hayat. <laughs> Ne diyeyim abi? <laughs> Sana da helal olsun be. <laughs> İnan bana ben hiçbir takipçimi unutmam. Unutacak kapasitede bir insan olsam zaten böyle bir video çekmem. Kameramanın olayım, gezdir beni. <laughs> Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Çok huzur verici bir mekandayım. Arkamdan nehir akıyor. Bu nehir Münih'e doğru gidiyor arkadaşlar. Güzel, huzur verici. Biraz arabalar geçiyor yandan. Onların sesleri biraz etki edebilir. Bu seferki videomuzun konusu siz değerli takipçilerim ya da izleyicilerimin yorumlarına cevap vereceğim. Çok güzel yorumlar var. Şimdiye kadar biriken yorumlar var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben aslında diğer videolarımda da söylemiştim. Bütün mesajlara ben cevap veriyorum arkadaşlar ya da gelen e-maillere hepsine cevap veriyorum. Ama şimdi sesli olarak sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bakalım kimler neler demiş, neler yazmış. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet, şöyle telefonumu aldım. YouTube stüdyomu açtım. Şimdi şöyle yorumlar kısmına girdim. Bu arada YouTube'la ilgileniyorsanız YouTube Stüdyo'yu telefonunuza indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle en geçmişe doğru bir gidelim. Kimler neler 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 yazmış. Tabii ki hepsini okumayacağım. En güzel olanlar, yani en güzel değil, hepsi birbirinden güzel de ama en şey olanlar neyse onları sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İlk videomun altına yapılan bir yorum var. Taha diye bir takipçim. Şu an takip ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum ama onun bir yorumu var. Very nice. Fakat bence videolarında daha güler yüzlü olsan daha iyi. Başarılar, ayrıca videona ve kanalına daha fazla anahtar kelime koy, daha iyi olur diye bir açıklama yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Kanalımı ben yönetmiyorum. Kanalımı yöneten YouTube hocam Kerim Demir ve montajlarımı yapan Halil Enes. Bu işin profesyoneli arkadaşlar onlar. Ama Taha'ya çok teşekkür ediyorum. Gene güzel bir tavsiyede bulunmuş. Taha'cığım, dediğim gibi kanalımı ben yönetmiyorum. Mesela Nurlan Valiyev. Bu arkadaşım hala beni takip ediyor. Ara ara da yorum yapıyor. Hayırlı olsun, inşallah milyonlara ulaşırsın demiş. Nurlan, çok teşekkür ediyorum abicim. İnşallah hep beraber. Almanya'da Yaşamın Avantajları adlı videomun altına Taha gene bir yorum yapmış. Ben Münih'e taşınacağım demiş. Ben de dedim buyur gel, bekleriz dört gözle. Mesela Esma Ağaç diye bir arkadaşımız yazmış. Faydalı bilgilerin için teşekkürler. Videoların devamını sabırsızlıkla bekliyorum demiş. Esma'cığım, haftada 2 video olmak kaydıyla her zaman video atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bir takipçim, izleyicim şöyle bir mesaj atmış. Burak Koşar. Burak çok koşmaya. <laughs> Demiş ki video yoluyla yüzeysel bilgi değil de imkan varsa mail üzerinden veya farklı bir yoldan Almanya hakkında iş çalışma konularıyla alakalı 10 yıldır orada yaşayan biri olarak sizden daha detaylı bilgi almak isterim demiş. Arkadaşlar mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ben elimden geldiğince bu arkadaşa da daha sonraları da yazdım. Bana ulaşmak sorun değil. Ben telefonumu da verebilirim. WhatsApp yoluyla da bana yazabilirsiniz. Bu hiç sıkıntı değil. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten ihtiyacınız olan bilgileri bana yazar iseniz ben de elimden geldiğince bunlara, bu mesajlara elimden geldiğince cevap veririm arkadaşlar. Ama Burak'la biz bayağı bir yazıştık. Umarım Burak dediğim gibi faydalı bilgilerim olmuştur sana karşı. Diğer bir takipçim Markus. Markus devamlı yazıyor bana. Sağ ol Markus. Ellerine sağlık abi. Demiş ki 3 ay önce yazmış bana. Yunus abi selamlar. Kanalını yeni keşfettim. Enerjin çok güzel. İnşallah seneye üniversite okumaya geleceğim Almanya'ya. Video için teşekkürler. Devamını bekliyorum demiş. Markus, asıl sizin enerjiniz ve motivasyonunuzla ben içimdekileri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Gerçi ben yapım itibarıyla da biraz hareketliyimdir. <laughs> Ama güzel mesajın için teşekkür ediyorum abiciğim. Erdem Dinler isimli bir takipçim yazmış. Kanalınıza yeni abone oldum. Videolarınız harika. Almanya'ya bir defa geldim. Gerçekten harika, keyifli bir ülke. Videolarını bekleriz demiş. Erdem Dinler, daha önce de söylediğim gibi haftada 2 video olmak kaydıyla, çarşamba ve cumartesi günleri olmak kaydıyla videolarımın devamı gelecek. İtalya videosu çekmiştim. Bir izleyicimiz Nezih Çimendağ demiş ki kameramanın olayım, gezdir beni. <laughs> Ben de diyorum ki ne zaman istersen. <laughs> Kameramanım olmana gerek yok. Ne zaman istersen. Bora Dağ isminde bir izleyicimiz, takipçimiz yazmış. Abi bir Hollanda gezi videosu çeker misin demiş. Bu pandemi patlamasaydı bu videoda gelecekti ama inşallah pandemiden sonra bir Hollanda videosu gelecek. Bora Dağ, söz sana. Oyun Taha mesaj göndermiş bundan 2 ay önce. Montaj videosu kalitesi ve içerik harika. Futbol stadyumlarını merak ediyorum ve senden bekliyorum demiş. Oyun Taha, sana söz. Artı Bayern Münih'in antrenman yaptıkları yerde de bir video, belki çok ünlüleri de görebiliriz orada. Bir video gelecek. Almanya'da Azerbaycanlılar Avrupa diye bir izleyicimiz yazmış. Zannedersem bu Azerbaycanlı. Herkes sizin gibi profesyonel cevaplamıyor ama güzel video. İnşallah kısmet olursa birkaç aya iş vizesiyle geleceğim. Sınırlar açılırsa sizin gibi güler yüzlü insanın videosunu nasıl oldu da göremedim bunca zaman. Evet, zannedersem Azerbaycanlı çünkü yazı biraz düşük. Bu Almanya'da asgari ücret ile yaşam nasıl soru cevap videosuna yazılmış bu yorum. Bekleriz. Didem Çimendağ yazmış. Pahalı şehir Zürih'te bir gün. Ya harika demiş videom için. Teşekkürler Dido. Dido bu arada benim kuzenim. <laughs> Ali Yalnız yazmış. Kanka içeriklerin çok hoşuma gitti. İmkanım olsa ben de yapardım. Benim videolarıma da göz atmanı isterim. Evet arkadaşlar, Ali Yalnız'ın da videolarına bir göz atalım hep beraber. YouTube kanalına bir girelim, bir göz atalım. Mesela Yunus Eser diye birisi yazmış. <laughs> Yazmış demiş ki merhaba Adaş abim. Yunus Eser merhaba. <laughs> Selçuk Andrei Şahin yazmış. Abi ben de dünya turuna çıkan en genç çocuğum. Yaşım 18 oldu. Yeni. Telefonunu vermiş. WhatsApp'tan yazarsan mutlu olurum demiş ki ben ona yazdım. O bana dönüş yapmadı.
IFI 2 ay önce hala takip ediyor. IFI yazmış. Ne kadar pozitif birisin. Yahu helal olsun sana. IFI sana da helal olsun be. <laughs> Efe Karadayı yazmış 2 ay önce tabi. Böyle bir kanal nasıl bu kadar az izlenir anlamıyorum demiş. Valla Efe her şey yavaş yavaş tanındıkça abicim. Celal Özerkan yazmış. Mükemmel demiş. Mükemmel sensin Celal. <laughs> Panda 1 yazmış. Çok sempatiksiniz. Sizi çok sevdim. Abone oldum. Seviliyorsun Yunus ağabey demiş. Sizler de seviliyorsunuz. Çok Panda bir bey <laughs> ya da bayan. Asmiç yazmış. Yunus abi çok neşeli güler yüzlü insansın. Beni de neşelendirdin demiş. Ne mutlu bana. SZR Gaming TV yazmış videomun altına. Almanya'da yaşam avantajları, alım gücü, geçim gibi. Yahu hoş güzel eyvallah da Almanya'ya göç etmek için ne yapmalıyız? Ne kadar para gerekli? Ne kadar samimi yazmış ya. SZR Gaming TV sevgiler. Temprax 1 2 ay önce yazmış. Adım adım büyüyorsun abi. Bu arada ses pıt pıt ediyor. Onlara dikkat edersen sevinirim. Yolun açık olsun demiş. Ses pıt pıt ediyor derken montajlarda pıt pıt oluyor. Bu tamamen teknik bir arıza arkadaşlar. Ama elimizden geldiğince onu düzgün yapmaya çalışıyoruz. Temprax 1 teşekkürler. Hepimizin yolu açık olsun abi. Mobs SS yazmış. Abi videonu çok sevdim. Direkt abone oldum. Takipteyim. Eyvallah. EFI 2 ay önce yazmış. Gezmeye devam. Musti yazmış 2 ay önce. Çok iyi kanal lan. <laughs> Market videosu çekmiştim. 45 euroya ne aldığımı yani seyrettiyseniz bilirsiniz. Baran Günaydın yazmış. Adam 45 euroya dünyaları aldı. Biz de 45 liraya don alamıyoruz. Güzel hayat. <laughs> Ne diyeyim abi? <laughs> Burak Koşar yazmış arkadaşlar. Gene aynı videonun altına Almanya'da şaşırtıcı market fiyatları adı altında bir video çekmiştim. Onun adı altına yazmışlar diğer arkadaşlar. 50 liraya bir deodorant ve bir diş macunu aldım. Avrupa bizi kıskanıyor abi <laughs> yazmış. <laughs> Çok iyi ya. İpek Yıldız yazmış arkadaşlar gene 2 ay önce. Abi yeni keşfettim seni. Ağzına sağlık. Vallahi ya bu durumları gösterebildiğin için. Market fiyatları ile ilgili bu da. Amatör ressam yazmış arkadaşlar. Çok güzel içerikler. Benim kanalıma da beklerim demiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Amatör ressamın kanalını ziyaret ediyoruz. Ali Durmuş yazmış. Tengenzi videosu gelmez mi demiş. Gelecek. Ali Dursun. Yakında gelecek o da. Baran Günaydın yazmış arkadaşlar. Abi daha çok alışveriş, ekonomi tarzı videolar at, daha çok zevk veriyor ama bunlar da cidden iyi, seviliyorsun demiş. Baran Günaydın teşekkür ederim. Sağ olun. Sevginize layık olmaya çalışıyorum ama abicim şunu söyleyeyim. Benim kanalımın içeriği vlog. Ben vlog çekiyorum. Yani kameram her zaman yanımda. O an ne buluyorsam, ne ediyorsam onunla ilgili bir video çekmeye çalışıyorum. Ama elimden geldiğince de ki gelecek teknoloji ve diğer alışveriş videoları, şu an biraz araba üzerine yöneldim pandemiden dolayı. Ama yakında bu istediğiniz videolarda gelecek abicim. Siz devamlı bana yazın. Şunu yap, bunu yap. <laughs> Merak etmeyin, gelecek. Mesela Veysel Aktaş diye bir arkadaş yazmış. Kanalını Kerim Demir'den gördüm. Abi güzel video olmuş. Devamını bekliyorum. İnşallah abone oldum. Kanalına hak ediyorsun abone olmayı. Neşen çok iyi. Şu an gece mesaisindeyim. Saat 03.12.
Türkiye saati ile demiş. Şu an keyifle izliyorum. Teşekkürler. Ben de Kerim Demir'den öğrendim. Bilgilerle kanal oluşturdum. Kameraman yok. Cep telefonumla elimden geleni yapıyorum. Veysel Aktaş. Azimli ol abicim. Üstüne düş. Gerisi zaten gelir. Allah kalbine göre versin. Mesela dünyanın en tehlikeli köprüsünü geçtim diye bir video çekmiştim arkadaşlar. Aykut Yılmaz <laughs> arkadaşımız, kardeşimiz şöyle yazmış. Böyle bir videoyu 155 abone rezillik demiş. 2 ay önce yani 155 abonem vardı. Yani böyle videolar çekiyorsun, 155 tane abonem var. Kötü. Hani niye daha çoğalmıyor falan. Bugün itibarıyla Aykut Yılmaz 313 <laughs> abonem oldu. Yavaş yavaş çıkıyoruz abiciğim. Nurlan Valiyev gene yazmış. Ya bu abiyi nedense çok seviyorum. Çok samimi, çok iyi insan. Başarılar dilerim abim. Abim her şey senin de gönlünce olsun. Ali Durmuş arkadaşımız yazmış. İçerikler çok özgün, emeğine sağlık. Ali Durmuş, teşekkür ediyorum abiciğim. Dillo Men yazmış. Azimle kanalına devam etmem benim çok hoşuma gitti. Başarılar. Bu arada benim de kendime özgü içerik üretiyorum. Abone olursanız sevinirim. Dillo Men isimli takipçimi arkadaşlar takip edin. Kanalına girin. Bakın ne tarz içerikler üretiyor. Bakın, tavsiye ederim. Arif Can isimli bir arkadaşımız yazmış. Merhaba arkadaşım. Öncelikle başarılar dilerim. Ben de kendimce ufak videolar çekiyorum. Sizden ricam kanalıma bir kez bakıp ufak tavsiyelerde bulunursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Arif Can isimli arkadaşımızın kanalını ben ziyaret ettim. Baktım. Hatta yorum da yaptım. Tavsiye ederim. Girip bir bakın. Belki ilginizi çeker. Bir arkadaşımız, isim vermeyeceğim, şöyle yazmış. Abi Müslüman mısın? Arkadaşlar Müslümanım. Elhamdülillah Müslümanım. Elimden geldiğince dini vecibelerimi yerine getirmeye çalışıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Bunu sormak yersiz. Herkesin dini, dili, ırkı, herkesi kendi ilgilendirir. Yani kendini ilgilendirir. Bu tarz soruları sormayalım. Gürkan Dinler arkadaşımız yazmış. Takipçimiz, izleyicimiz. Yunus kardeşim ellerine sağlık. Videoların harika. Böyle devam et. Senin yanındayız. Çok teşekkür ediyorum Gürkan Dinler. Sizin bu samimiyetiniz, bu motivasyon verici mesajlarınız beni daha çok etkiliyor ve daha çok işime sarılmamı sağlıyor ve daha güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum sizlerin bu pozitif mesajları sayesinde. Markus yazmış arkadaşlar. Abi ileride kanalın büyüdüğünde ilk takipçilerini unutmazsın umarım. 4 sene sonra Almanya'da master hedefim var. Umarım karşılaşırız. Markus kardeşim, inan bana ben hiçbir takipçimi unutmam. Unutacak kapasitede bir insan olsam zaten böyle bir video çekmem. Merak etme. İnşallah kanalın büyümesine gerek yok. Ne zaman istiyorsan da görüşürüz. Tuncay Bayram yazmış arkadaşlar. Alman kızları hakkında video yapabilir misin Yunus Bey demiş. Gelecek yakın <laughs> zamanda derken pandemi de bitsin. Ondan sonra güzel Alman kızları ile ilgili bir video gelir, merak etme. Ali Durmuş yazmış. Harika araç, enerjin eksik olmasın. Arabamla ilgili bir video yapmıştım. Sağ olsun Ali Durmuş güzel bir yorum yapmış. Sağ ol Ali Durmuş.
Hepimizin enerjisi hiçbir zaman eksik olmasın. Allah herkesin gönlüne göre, kalbine göre versin. Semih Güngör yazmış. Gene arabamla ilgili. Abi bunların biraz daha yeni kasası aynı, sadece içi değişik, daha güzel. 2010 veya 2012 model arası sport modelleri alırsam demiş. Dediğime bak demiş. Semih Güngör, ben ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Cevabını da vermiştim sana zaten. Ve arabamı da seviyorum abi. <laughs> Celal Özerkan yazmış. Daha güzelleri senin olsun kardeşim. Harikasın demiş. Celal Özerkan sen de harikasın abicim. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bünyamin Özkoç yazmış. Abi videoları hangi uygulamada editliyorsun demiş. Arkadaşlar ben dediğim gibi videonun başında da söyledim. Benim bütün videolarımı Halil Enes editliyor. Halil Enes olarak YouTube'dan baktığınız zaman kendisine ulaşabilirsiniz. Kanal yönetimini de daha önce de söylediğim gibi YouTube hocam Kerim Demir üstlenmiş bir şekilde o yönetiyor. Kanal yönetimiyle ilgili ya da montajla ilgili bilgi almak istiyorsanız bu iki isme de ulaşabilirsiniz. Bilge Zehra yazmış. Almanya'da adrenalin dolu eğlence parkında bir gün diye bir video yazmıştım. Yazmıştım diyorum. <laughs> O videoya bir yorum yapmış. Kaliteli ve bilgilendirici içerikleriniz var. Anlatma şekliniz, iletişiminiz gerçekten çok aşırı iyi. Hak ettiğiniz değer bunun çok çok üzerinde demiş Bilge Zehra. Bilge Zehra çok çok teşekkür ediyorum. Sana güzel güzel bir kalp yolluyorum. Güzel dileklerin için. İnşallah yavaş yavaş hep beraber büyüyeceğiz. Bir ay önce Sarper Tunç yazmış. 200 abone olduk demiş. <laughs> Sarper'im 200 aboneyi çoktan geçtik. Şu an 313 abone. Yavaş yavaş da emin adımlarla, sağlam adımlarla çıkıyoruz. İpek Yıldız yazmış. Abi ünlü olunca unutma bizi. Video için teşekkür ederiz demiş. İpek Yıldız unutmam. Mehmet Urhan yazmış. Almanya'da yaşamanın avantajları alım gücü gibi bir video yapmıştım. Onunla ilgili bir yorum yapmış. Adamın yüzündeki mutluluktan belli. Bu ülkede olmadığı, yani Türkiye'de yaşamadığım, Almanya'da yaşadığım yüzümdeki mutluluktan belliymiş. Arkadaşlar öyle bir durum söz konusu değil. Ben her zaman bu yüze sahibim. Mehmet Orhan yazmış. Ev vlog videosu çekmiştim, onun için yazmış. Fena demiş. Abi saç bakım videosu gelse iyi olur mu? Uzatmaya çalışıyorum ama çok zor. Tavsiye verir misin? Ben güzellik uzmanı <laughs> değilim arkadaşlar. Ama bir bakım videosu gelecek, merak etmeyin. Bünyamin Aras yazmış arkadaşlar. Ya sen harbi kralsın demiş. Eyvallah Bünyamin. Daha 20 dakika oldu videolarını izleyeli ama bayıldım sana demiş. Teşekkür ediyorum. Akın Eroğlu yazmış arkadaşlar. Diksiyonun güzel Yunus demiş. Teşekkür ediyorum Akın Eroğlu. Evet arkadaşlar, güzel mi güzel mesajlarınızı okudum. Diğer bilmeyen arkadaşlara da, okuyamayan arkadaşlara da bir nebze de olsa hepsini değil ama bir şekilde bazılarını dile getirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok samimi, çok içten mesajlar geliyor, yorumlar geliyor. Şu ana kadar sildiğim iki tane yorum var. Yorumları zaten söylemeyeceğim çünkü değer verdiğim anlamına gelir. Değer verdiğim falan yok. Yorumların içeriğini söylemeyeceğim ama şu ana kadar İki yorum silindi. Onun dışındaki yorumların hepsi o kadar güzel, o kadar samimi, o kadar böyle pozitif ki. Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber büyüyeceğiz. Güzel güzel yerlere geleceğiz. Güzel güzel tanışma tarzı yerler yapmayı düşünüyorum. Yani kafamda çok güzel şeyler var aslında ama bu pandemi işte mahvediyor. Buluşma yapabiliriz, tanışma yapabiliriz. Ne zaman ulaşmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Yani ondan yana benim bir sıkıntım yok. Yeter ki düzgün, mantıklı sorularla gelin. Onun dışında arkadaşlar daha sonra ilerleyen zamanlarda gene mesajlar çoğaldıkça bu tarz videolar gene yapacağım. Tavsiye edeceğim ki ediyorum, söyledim, isim verdim. Seyrettiyseniz seyrediyorsunuz zaten. Muhakkak bu arkadaşların kanallarına da girin bakın. İlla ki sizi çekecek bir konusu vardır. Dediğim gibi arkadaşlar benim için güzel, huzur verici bir ortamda su sesi, arada bir de olsa araba sesiyle birlikte yorumlarınızı okudum, değerlendirdim. Değerlendirmedim de gene açık açık cevapladım diyelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok keyif aldım. Hava biraz soğuk ama güzel. Temiz hava, bol enerji, bol gıda. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Dilemeden önce bu arada kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi vlog kanalım var. Her tarzda video çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince, imkanlarım yettiğince. Daha başka diyeceğim bir şey yok. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.